Yağmuru dalga dalga ilerliyor. İran'ın özellikle saldırıdan sonra yaptığı, şok olduktan sonra yaptığı ilk drone saldırısından sonra şimdi de İsrail'in birçok tesisine, nükleer tesislerine ve Savunma Bakanlığı'na, birçok askeri noktasına, limanlarına yoğun bir İran füze saldırısı var. İran'ın dağ içlerine, yani bir nevi çok derinlere sakladığı füzeler olası bir hava saldırısında zarar görmedi. Ve şimdi İran'ın çok çeşitli şehirlerinden çok sayıda balistik füze ne yapıldı? İsrail'e ateş edildi ve İsrail'in Savunma Bakanlığı, evet, Savunma Bakanlığı hedef oldu ve bunun yanında Hayfa Limanı'nda vurulduğu belirtiliyor ve İsrail'in 50 yaralı açıkladı ve bunun yanında İsrail çok sayıda doğalgaz tesisinin de vurulduğunu, limanlarının vurulduğunu, 200'e yakın füze İsrail topraklarına düştü diyor. Bu şu demek: Demir kubbe yoğun balistik füze saldırısına artık dayanamıyor. Yani İran şu anda dördüncü füze dalgası başladı bakın. Dördüncü füze dalgası başladı. İran'dan açıklama geldi. İsrail vatandaşlarının ovalara ve dağlara kaçması gerektiğini, şehirlerin artık onlar için güvenilir olmadığını belirten bir açıklama yaptı. İran yapılan son saldırıdan sonra gözünü kararttı diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Dördüncü bir dalga başladı İran'dan. Bir de şöyle bir haber var, gerçek değil. İran hava savunma sistemlerinin yok edildiği yönündeki haber acelece yapılmış bir haberdi bazı medya kuruluşlarında. Şu anda Tahran başta olmak üzere birçok şehirde, Tebriz vesaire, İsmihan şehrinde ve Kemalşah şehrinde hava savunma sistemleri aktif halde ve çok sayıda İsrail'in balistik füzesini durdurmuş durumda. Seyir füzelerini durdurmuş durumda. Ve iki tane F-35, bir tane de F-16 uçağını İran düşürdü. Evet, son dakika bilgisi. İki tane ABD F-35 uçağını, yani şoku atlattı İran. Üzerindeki şoku atlattıktan sonra yoğun bir şekilde elindeki ekipmanlarla, imkanlarla karşılık vermeye başladı. Bu da tabii ki önemli şu anda sahada gelen bilgiler yönünden. Bir de İsrail şu anda imdat çağrısı yapmaya başladı. Tabii ki yapılan atışlar, durumlar çok önemli ve füze etkisine baktığımızda Tel Aviv'de Savunma Bakanlığı binası vuruldu. İsrail nasıl İran Savunma Bakanı yerinde olan Genelkurmay Başkanı'nı ve devrim muhafızlarını vurduysa, İran'da İsrail'in Savunma Bakanlığı'nı vurarak mütekabiliyet, yani karşılıklı senin attığın adımın aynısını ben de atarım şeklinde bir adım attı. Tekrar söylüyorum, şu anda yoğun bir şekilde atışlar devam ediyor. İsrail'in her yerindeki hedefler vuruluyor. İsrail'in nükleer tesisi de şu anda İran'ın ateşi altında. Doğalgaz tesisleri ateş altında. Hayfa Limanı ateş altında. Ve İran duracağım, durmayacağım diyor. İran hiçbir zaman durmayacağım diyor ve bu durum önemli. Şu an itibariyle Netanyahu Trump'ı arayarak tabii ki sızlanmaya başlamış. Evet, bir nevi onlara güvenerek çıktı bu yola. Yani bu adımları da onların güvencesini ve garantisini alarak çıktığı biliniyor. Ve sivillerden bahsetmeleri de zaten şaşırtıcı. Çünkü son 2 senedir sivillere ne yaptığını bilmeyen yok gibi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi İran'ın misillemesi devam ederken tabii ki bu misilleme hızla sabaha kadar devam ettiğinde demir kubbe diye bir şeyin kalacağını zaten inanmıyoruz. Çünkü bu kadar yoğun saldırıya demir kubbenin asla bir dayanamayacağı bir gerçeklik. Yani bir nevi İsrail çapında da belli zararlar vermek isteyecek, başkentte belli hasarlar vermek isteyecek ve sabaha doğru da bu saldırılar artacak ve daha büyük füzeleri var İran'ın. Onu da söyleyeyim. Daha büyük, daha 7 tonluk, 6 tonluk füzeler var bakın. 6 ton ve 7 tonluk, bunları düşünün. Bir de füze stoğunu soracak olursanız şu anda atılan füze sayısını size söyleyeyim. 300'e yakın füze atıldı. 300'e yakın balistik füze atıldı. Bunun bir kısmını durdurmuş olabilirler ama şu bir gerçek ki balistik füze saldırısına demir kubbenin dayanamadığı da ortaya çıkmış oldu. Tekrar söylüyorum, demir kubbe sistemi balistik füze atışlarına artık dayanamıyor. Bu da bir gerçeklik ve yeni gelen haberlerde tekrar söylüyorum. 2 tane İsrail F-35 uçağı vuruldu. Bir pilotun esir alındığı belirtiliyor. Teyide muhtaç ama böyle bir bilgi geldi ajanslara. Bir tane İsrail pilotun ne yapılmış? Esir alınmış. Gerçekten bunu da zaten televizyona çıkaracaklardır. Pilotu sorgularken veya pilotun bu suçları nasıl işlediğini anlatırken bir tane de F-16 uçağı düşürülmüş. Yani hava savunma sistemleri aktif halde yapılan tabii ki sabotajlardan sonra İran hava savunma sistemleri yok diyenler yanılıyor. Muhtemelen bir elektronik saldırı da yapmış olabilirler. Her şey kilitlenmiş olabilir. Ama İran şu anda bu sistemleri rahatlıkla çalıştırıyor ve Tel Aviv ve birçok bölge ve nokta vuruluyor. Tabii ki Türkiye'nin savunması bu bölgelerden geçer. Türkiye buraya asla ilgilenmeden bırakmaz. İran bu yönde önümüzdeki son set, yani İran seti de açıldıktan sonra artık burada herhangi bir sıkıntı görmeyerek önünü açık gören bir ülke, işgalci ülke tabii ki Türkiye'de saldırma cüretini göstermeye yeltenecektir. Arkasındaki Batı gücüne güvenerek. Evet, son bilgileri tekrar söyleyeyim.
Şu anda 300'e yakın balistik füze fırlatıldı ve 4. füze saldırısı başladı ve bu füze saldırılarında İsrail'in birçok yeri vuruluyor. Tel Aviv vuruluyor ve birçok alanda Tel Aviv'in 20 veya 30 bölgesine füzelerin düştüğü belirtiliyor. Hayfa limanına çok sayıda füzelerin düştüğü belirtiliyor ve birçok kayıp bildirdiler ama daha sonra yaralı dediler. Bunun net bilgileri ortaya çıkacak. Yani İsrail şu anda demir kubbe sisteminin artık işlemediği, yani balistik füze yoğun saldırısına işlemediği de görülmüş oldu. Yani burada bir tespit ortaya çıkmış oldu. Ama şu bir gerçek ki Netanyahu'nun kendi özel uçağı Atina'ya kaçırıldı. Yani garip işler oluyor. Netanyahu da Atina'ya mı kaçtı, Avrupa'ya mı sığındı bilmiyoruz. Ama şu bir gerçek ki şu anda Savunma Bakanlığı, İsrail Savunma Bakanlığı yerle bir edildi ve bundan sonra tabii ki bazı görüntülerde suikastla ilgili İran'ın da biz de suikast yapacağız şeklinde bazı paylaşımları oldu. Yani gördüğünüz gibi İran'da İsrail'e füze yağdırıyor. Yoğun bir şekilde füze yağmuru var ve bunun sonucunda neler olacak bakıp göreceğiz. Birçok sistemi tabii ki düşürdü ama İran'ın hava savunma sistemlerinin performansı da zaten göz doldurdu. Ama bundan sonraki süreçte dediğim gibi olayların gidişatı, her şey ortaya çıkacak. Ama bir şey var ki burada bir fitil ateşlendi. Fünye Hamenei'nin kucağına bırakıldı Netanyahu tarafından. Ya Hamenei teslim olacaktı, yani her şeyi kabul edecek, nükleer her tesis yok edilecek, İran nükleersiz kalacak veya silahsız kalacak, diz çökmüş olacak, İran dağılacak veya karşılık vererek halkını konsolide edecek. Şu anda elinden gelen saldırıyı İran yapmaya devam ediyor. Yoğun bir şekilde saldırıyor. Bakalım Avrupa ve Amerika'dan nasıl ses gelecek? Belli bir karşılıklı atışmadan sonra iki tarafa Hindistan, Pakistan gibi sulh yoluna gidin denecek mi? Yani ateşkes denecek mi? Bakıp göreceğiz. Evet, gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Dördüncü dalga devam ediyor. Sabaha kadar İran'ın füze yağdıracağına ve İsrail'i gerçekten yoracağını görüyoruz. Şöyle düşünüyor İran. Eğer İsrail'e çok güçlü cevap vermezsem beni Suriye ve Lübnan gibi her gün gelip bombalayacağı bir ülke olarak görür. Bu da tabii ki egemenliğimin ve varlığımın ihlali anlamına gelir diyor. Bir de çok küçük bir ülkenin gelip koskoca İran'ı her gün gelip vurup gitmesi de kabul edilir bir durum değil diyor İran. Evet, gelişmeleri sizlere aktaracağız. Evet, saldıranlar belli. Görüşmeler Umman'da sürerken saldıranlar belli. İran da bu yönde haklı bir eleştiride bulunuyor. Evet, gelişmeler oldukça sizi bilgilendireceğim. Şu anda füzeler İsrail'e yağmaya devam ediyor.